Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda Cinavar 10K pack nasıl yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle Cinavar'ın Discord'una giriyoruz ve 2 level olmamız lazım. 2 level olmak için de böyle 10-15 dakika chatte mesajlaşın, merhaba merhaba falan. 10-15 dakika şurada mesajlaşacaksınız. Bir saniye. Genel sohbette 10-15 dakika burada mesajlaşacaksınız. Mesajlaştıktan sonra 2 seviye olduktan sonra şikayetin altında texture pack var. Bu texture pack'e bakıyoruz. Bakın burada buraya katılıyoruz. Bakın katıl. Katıldıktan sonra Cinavar Private yazıyor bakın. Buraya giriyoruz. Kayıt odası 1'de bakın şunun gibi atıyoruz. Ben attım. Hatta bakın şurada. Bakın ben attım. Böyle nasıl atacağınızı söyleyeyim. Böyle atmanız lazım ekran görüntüsünü. Nasıl atacağınızı söyleyeyim öncelikle. Öncelikle bakın tekrardan bir saniye. Tekrardan genel sohbete gireceğiz. Yani genel sohbet. Genel sohbette sağ yazıyoruz. Bakın burada buna tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir şey. Şöyle bir şey çıkıyor. Bunu çekeceğiz ama nasıl çekeceğiz? Buradan ekran alıntısını açıyoruz. Buradan yeni diyoruz ve buradan şöyle şunu tutup şuraya kadar alıp bırakıyoruz. Sonra buradan buna dosya diyoruz, farklı kaydet diyoruz ve masa üstüne kaydediyoruz. Ben kaydettim. Bakın şöyle. Bakın. Şöyle kaydettim. Bu arada bunun olup olmaması çok önemli değil. Sadece şurası bir de şurası olsun yeter. Zaten bu hiç önemli bir şey değil. Oynadığınız şeyi gösteriyor. Sonra arkadaşlar bakın çok önemli burası. Buradan Cinavar Private'e geliyoruz. Sonra buradan kayıt odası 1'e bunu çektiğimiz fotoğrafı böyle tutup atıp bunu yolluyoruz. Yolladıktan sonra 2,5-3 saat bekledikten sonra Cinavar Pack gelecek. Bakın Böyle yazıyor. Burada burada burada. Böyle böyle yazıyor. Sonra bakın. Sonra bir WinRAR gelecek. Opera'da indirilenlere veya Google'da indirilenlere girip o WinRAR cinavar 10K pack'i masa üstüne atıyoruz. Masa üstüne attıktan sonra CraftRise'e giriyoruz. CraftRise'e girdikten sonra ESC ayarlar kaynak paketleri, kaynak paketi yükle mi ne bir şey var. Sol altta bir şey var. Oraya basıyorsunuz ve bir klasör geliyor. O klasörün içinde cinavar 10K pack'in atmıyorsunuz. WinRAR olarak atmıyorsunuz. Tıklıyorsunuz iki kere cinavar 10K pack'e. Sonra cinavar 10K pack'in içindeki klasörü oyunda açtığımız kaynak paketlerinden açtığımız klasörün içine atıp tamam diyoruz. Sonra oyunda da tamam basıp ESC, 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 ESC falan yapıyoruz. Ve cinavar 10K pack oluyor. Ben şu anda yaptım, böyle 2 saattir bekliyorum. 1,5-2 saat oldu. Ve hala gelmiyor. Dediğim gibi biraz uzun bekliyorsunuz. Burada zaten kırmızı. Bakın buradan zaten bir şeyler gelecek. Bunu indirebilirsiniz. Ve böyle bir şekilde cinavar 10K pack'i indirebilirsiniz. Bay bay.